Evet arkadaşlar, bugün menümüzde güveç var. Sebzelerimizi yıkamak için hazırladım. Ben bezelye de koyuyorum.
Arkadaşlar genelde bütün sebzeler etle birlikte harmanlanıp baharatlayıp güvecin içine koyuyor ve o şekilde pişiriliyor. Ama bana böyle soğanın o bir çiğ tadı geliyor. O yüzden ben böyle çok azıcık salçayla soğanı bir hafif yağda kızartıyorum. Ondan sonra sebzelerini koyuyorum. Aynı zamanda ben eti önceden düdüklüde bir yirmi dakika kadar pişiriyorum. Çünkü gerçekten eğer evde yapıyorsak güveci, tabii altını çiziyorum, etler tam pişmiyor gibi geliyor bana. Lütfen öyle deneyin, mutlaka çok beğeneceksiniz. Burada gördüğünüz gibi etleri pişirmiştim. Şimdi sebzeyle de baharatlayıp tuzunu, karabiberini, kekiğini koyup harmanlayacağım. Daha sonra güvece yerleştireceğim. Tabii ki yanına da evde kendi yaptığımız pide. Gerçekten harika oldu. Yumuşacık. Ben sütle yoğurdum. Onun da tarifini bırakacağım.